Efendim, Foneria TV'ye tekrar hoş geldiniz. Bugün size anlatacağım konu çok basit. Yatırımlarımı nasıl yapacağım? Varlık dağılımını nasıl yöneteceğim? Ya da dağıldıktan sonra toparlanabilir miyim diye. Ve bunlar çok önemli. Şimdi değerli dostlar, beni dinliyorsanız eğer büyük ihtimalle kendinize göre bir iş yapıyorsunuz. Yani asli bir işiniz var. Kiminiz belki avukatsınız, kiminiz belki bir şirkette üst düzey yöneticisiniz ya da düz ondan sonra bir çalışan olarak başladığınız kariyerde yavaş yavaş yukarı doğru çıkmak istiyorsunuz. Ama bir yandan da tabii ki birikimlerinizi doğru yerde değerlendirmek istiyorsunuz. O yüzden benden size tavsiye, orkestra şefi gibi olun. Ne demek biliyor musunuz? Orkestra şefi bütün enstrümanları çalamaz. Yok öyle bir insan zaten dünya üzerinde. Orkestra şefi aslında çalmasını bilmediği enstrümanları alır ve ne yapar? Yönetir ahenk içinde. Aslında bugün yaptığımız şey de bu. Yatırım aslında her şeyi bilmek demek değildir. Yetenekleri yönetmektir. Olasılıkları yönetmektir. Veyahut da ortaya çıkan bazı fırsatları değerlendirmektir. Parayı fonlarla değerlendirdiğiniz zaman adeta bir orkestra şefi gibi aslında yetenekleri yönetiyorsunuz. Çünkü o fonların içerisindeki varlıkları seçebiliyorsunuz ama sizin adınıza yönetenler var. Yani siz kendi asli işinizden uzaklaşıp ya dur bu varlıkları bir de ben yöneteyim demiyorsunuz. Bugün baktığınız zaman bu fon havuzu, özellikle Foneria'nın da sizi bilinçlendirmesiyle ulaştığınız mertebe aslında bir orkestra şefliği. Nedir? Yeteneklerin yönetimi. Nedir yetenek yönetimi? En karmaşık parçayı bile ahenk içerisinde hatasız yönetmek. Dolayısıyla bu keyfi alın. Yani fonda paranızı değerlendirmek ya da fon havuzun içerisinden varlıklara göre bazı fonları seçmek oldukça eğlenceli. Ama bak, bırakın profesyoneller yönetsin bunu. Bizler öyle ya da böyle amatörleriz. İşimizi ne kadar iyi yaparsak yapalım bizler amatörüz. Hatta iktisatçılar şunu der, 5 dakika sonra ne olacağını bilmediğimiz bu dünyada bir de kendi kendimize öngörü icat etmek aslında bir anlamda astroloji için davetiye çıkarmak yani. Onlar da ne diyorsa işte aşağı yukarı bir şeyler oluyor. Ama bu kadar karışık algoritmaların işin içine girdiği, bu kadar karışık işlerin içine girdiği dünyada benden size tavsiye, yetenekleri yönetin. Paranızı yönetirken yapmanız gereken tek şey bu. O yüzden Foneria bu mecradır. Bu mecranın içinde önce kendinizi tanıyın, ardından varlıklarınızı da yetenekli insanlarla beraber yönetin.